Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game şekeri yaptık. Bakalım çıkartabilecek miyim ben? Durun arkadaşlar. Çıkartmaya çalışacağım ben. Arkadaşlar bu kırılırsa bir tanecik daha Dubai, ay Dubai. Aklımda neden sıfır Dubai çikolatası çıkıyor ya. Bunu nasıl çıkartacağım lan ben? Arkadaşlar bunu çıkartmak galiba imkansız. Acaba adamlar oradaki nasıl çıkartıyordu onu hiç düşünmüyorum. İğneyi bir koy. İğne de gelmiyor artık. İğne düştü. Tamam arkadaşlar devam. Tı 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 tı. Aa, çıkıyor. Tın tın tı tın tın tı tı tı. Eğer çıkartamazsam öleceğim. Hayır. Bak şurası kalmış. Ya nasıl çıkartacağım ben bunu? Hadi artık çık. Bu arada arkadaşlar, siz de istiyorsanız YouTube'dan aratabilir ve yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmak isteyen varsa yapabilir yani. Ayrıca yapım da gayet kolay. dört, yani hatırladığım kadarını size söyleyeyim. İlk olarak bir tencereyi alın. Ay tencere, tava alın. Tavaya dört kaşık çay, ay çay diyorum. Çorba kaşığı dökün. dört şeker. Sonra onları kısa ateşte pişirin eriyene kadar. Sonra eridikten sonra onları böyle bu yağ şeyine dökün. Kağıdına. Sonra onu da yaptıktan sonra tabağa üstün kürdanla anlayın nasıl eridiğini mi. Şey, sonra da tabakla bastırın. Sonra şekilleri koyun üstüne istediğiniz. Bardakla da yapabilirsiniz. Al sana Dubai şey, <laughs> Squid Game çikolatası da bu çıkmayacak galiba.
Eğer çikolata olsam yiyeceğim bu arada. Umarım beni vurma, vurmazlar. Ya iğneyle ben yalasam olur mu lan? Ama yaladığım gözükmez ki. Dur bir deneyeyim yalamayı. Uy çok güzel lan tadı. Arkadaşlar bir bok olmuyor. Neyse dur devam. Nereye gitti lan o? Arkadaşlar eğlendim mi eğlenmedim lan? Eğlenmemişim. Hala yaşıyorum. Hadi. Elim yapış yapış oldu. Ve kazandım. Tın tın tı, tın tın tı, tı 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 tı. Dur şimdi yiyeceğim. Yani normal bir şeker gibi. Arkadaşlar. Bum.